Selamun aleyküm değerli takipçilerim. Hepiniz kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Güzel bir Antalya sabahından 2 Mart 2023 arkadaşlar. Neredeyiz? Bir önceki videomuzda Lemi, Kaş'tan Adnan Çiçek ve Tevfik kardeşimi misafir ettim. Boz yavruyu izledik. Ondan sonra tek günde işte o videomuzda da yeğenim dedi ki, Lemi yeğenim, ben de bir kuş uçurayım dedi. Çağırdı. Geldik. Bugün kuş uçuracak. İddialıyım diyor.
Ya.
Mikrofonu kendisine de uzatacağım. Hemen bu arada arkadaşlar videomuza uçuma geçmeden önce, kuşu izlemeye geçmeden önce abone değilsek abone olalım. Daha sonra bildirim butonunu açalım arkadaşlar. Güzel videolardan, uçum videolarından sizler de haberdar olun. Bu arada eğer kümesini tanıtmak isteyen, beni misafir etmek isteyen arkadaşlar olursa bu aralar kümes ziyareti de yapacağım. Güzel insanları ziyaret edelim. <clears throat> Sizler de tanıyın. Takipçilerimden olsun, takipçilerimden olmasın fark etmez. Ziyarete gelip sizlerin de videolarını, kümeslerin tanıtım videosu çekebiliriz arkadaşlar. Bunu da buradan aktarmış olayım. Güzel bir video olacağına inanıyorum. Telefonum da donma yapmazsa inşallah. Bu aralar ben de anlamadım bunu. Bilgisi olan varsa bana bu konuyla hakkında yorumlarda bildirsin. Telefon aşırı derecede ısınma yapıyor artık. İçi de boş ama niye yapıyor anlamadım. Şimdi videomuza geçeceğiz. İyi seyirler arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi Lemi Kaş'tan bize kuş uçuracak. Öncelikle kendini bir tanıt Lemi. Bir tanımayan arkadaşlara.
Selamünaleyküm.
İsmini, cismini, kimsin, nesin, ne iş yaparsın?
Adım Lemi, soy ismim Kaş'tan. Yıllardır oyun kuşu beslerim. Kostüm de beslerim. Ama oyun kuşunu kesinlikle bırakamadık. Burası da benim dükkanım.
Hemen şöyle gösterelim arkadaşlar. Kaş'tan Pet Shop.
Evet, pet shop işi yapıyoruz.
Antalya'da ne mahalleydi kardeş? Mahalle?
Gebizli Mahallesi.
Gebizli Mahallesi'nde.
Gebizli Mahallesi. Yaşam Hastanesi'nin
Tam Yaşam Hastanesi'nin hizasında köşede her türlü, şöyle hemen ufaktan bir geçeyim. Her türlü kedi maması, kedi kumu, köpek maması, işte kedi malzemeleri, köpek malzemeleri, aklınıza gelebilecek her türlü mama çeşidi, yem çeşidi, efendime söyleyeyim tasmalar, işte kuş çeşitleri, kafes malzemeleri, ne geliyorsa aklınıza yerli ve ithal kafesler Lemi kardeşim de mevcut. Geldiğiniz zaman tabii ki her şekilde yardımcı olur sizlere. Şöyle göstermiş olalım.
Kardeşimin dükkanının içi bu. Alt katı falan da var. Bayağı da güzel bir yer yaptı. Piyasada da isim yapmaya başladı pet shopçuluk adına. Evlere serviste yapıyor. Götürüp getiriyor. Şimdi bize ne uçuracaksın?
Şimdi abi boz uçuracağız.
Lemi, kuşumuzu bir göster. Bu arada Lemi'nin dükkanının sınırı burası arkadaşlar. Burası park. Şöyle göstereyim. Parkın buraya uçuruyor. Kuşları buradan çıkarıyor.
Oyun kuşu işi işte böyle.
Oyun kuşu işte böyle.
Fırsatı bulduk, hemen burada değerlendirdik.
Burada uçuruyor.
Burada kuş uçuruyoruz.
Burada uçuruyor. Bunun tabi sıkıntıları da oluyordur.
Tabii sıkıntılar ne oluyor? Park olduğu için insanlar köpeklerini salıyor, oynatıyor, kuşların arasına dalıyor. Kedi sıkıntısı çok fazla.
Evet. Evet.
İnsanların yürüyüş yoluna yakın olduğu için orada hani kuş hedefe gelecek oyuncaktan millet yürüyor. Kamyon koyuyorlar yan tarafımıza. Yani çok sıkıntılar var ama ne yapalım biz de elimizdeki olanlar bunlar. Bu fırsatları da değerlendirerek uçuruyoruz.
Bu arada Lemi'nin köyde de yeri var arkadaşlar ama işten fırsat bulup gidemediği için.
Evet. Yani normal arazide de kuş uçuruyoruz.
Oo, şekeri.
Şekeri aynen.
Şekeri nereden?
Şekeri bir arkadaş getirdi geldi ya. O şey değil.
Oo, nice.
Abi şimdi hangi kuşu uçuracağız? Kendi bozlarımdan bir tane dişi uçuracağım.
Şimdi ne
Şu dişiyi uçuracağız.
şu dişiyi uçuracaksın.
Bu dişi yavru ekelinde, yavruluğunda
Elini al da kanadını kuyruğunu göstererek şöyle kardeşim. Kanadını kuyruğunu göstererek.
burada uçtu abi bu kuş.
Evet.
Ondan sonra kanada gelince burada işte dediğim gibi köpek möpek sürekli kuşu kaldırıyor.
Evet.
O yüzden eve götürdüm. Kanadını dizsin, tüyünü dizsin diye.
Evet.
O arada kümeste küçük bir rahatsızlık oldu. Yani hastalık oldu. Ondan dolayı bu kuş kafayı hafif yatırdı. Esere girdi. Ama tekrar buraya getirdim. Eserli halde şu an uçuyor. Kafayı fark ederseniz biraz sağa doğru, benden tarafa doğru hafif şöyle yatırıyor.
Evet. Yatık. Yatık biraz, evet.
Ama uçuyor. Aynı eski performansına geri döndü.
Güzel bakmışsın, düzelmiş hayvan. Kanat kuyruk değiştirdi.
Kanatları falan, kanat kuyruk değiştirdi. Tamamen şu an yani kızgın bir şekilde zaten. Eşi atsa eşli bir tane eşi var.
Evet.
Hani ama daha yumurta yüzü görmedi. Ama kanadını kuyruğunu dizdi. Şimdi kaldıracağız.
Maşallah.
2-3 gündür performansı güzel. Ama ilk kalkışta eserden dolayı eğer takla vuracak olursa biraz sapıtıyor.
Evet.
Sefere geldiği zaman da öyle.
Evet.
Taban vurduğu zaman döndürüyor kuşu eserli olduğu için.
Evet.
Ama zevk veriyor bana. O yüzden ben de seni çağırdım, bir izletmek istedim.
Evet.
Bir görelim bakalım bugün ne yapacak.
Teşekkür ederim. İnsanlar, yani takipçilerimiz, kardeşlerimiz de izlesinler. Değişik şeyler görmeye ihtiyacı var insanların şu son zamanlarda. Evet, şimdi parkın içine giriyoruz. Şöyle bir kümes yapmış arkadaşlar dükkanın yanına.
Merdivenimi de kırmış. Merdiven.
Merdiven de kırmışlar çocuklar. Şimdi gidecek. Şuraya da bir tahtadan hedef yapmış. Hedefin içine koydu kuşunu. Ya Allah ya Bismillah diyeceğiz. Kaldıracağız arkadaşlar kuşumuzu. Ama önce bir...
Yerde de bakın, yerde zaten çok belli değil eseri.
Evet.
Tamamen düzeldi. Bu uçumla da bayağı kendini kurtardı ya. İyi yani.
İyi, hadi bakalım. İnşallah güzel şeyler de yapar.
Zaten kuş taklayı döndüğü zaman arkadaşlar hissediyor musunuz bilmiyorum. Bir yalpalıyor.
Evet. O da işte eserden kaynaklı ama onu da atlatacağız inşallah.
Evet.
Güzel olacak.
Maşallah. Uçum olarak ne kadar uçuyor süre? Nedir?
Abi 2 gündür saatini dolduruyor. Dün değil, dün 58 dakika falan uçtu. Ondan önceki gün 1 saat 7 dakika uçtu.
Evet.
İyi yani, yavaş yavaş uzatıyor.
Güzel. Buraya oynuyor.
Evet, oraya oynuyor.
Güzel. Biz de burada oturacağız. Çayımızı kahvemizi içeceğiz.
Ve kuş
Sohbet edeceğiz. Kuşumuzu izleyeceğiz. Lemi yeğenimle biz yaklaşık bir 20 seneyi buldu.
Evet, bulmuştum.
20 senedir kuş, ilk kuş bir tane internette ilan vermişti. İlk buraya taşındığımda, buradaki evi aldığımda. Hatırlıyor musun Lemi?
Aynen.
Bozkirli bir dişi vardı. Onu istediydim, senden aldıydım.
Evet. Bir de
Çok güzel bir kuştu o kuş.
ya o zamanlarda da çok güzel kuşlar vardı da keşke o kuşlar dursaydı.
Evet. İşte eskiler.
Bazen eskileri gerçekten arar olduk. Dün bir tane anı bundan 7 yıl önce paylaşmışım. Bir tane boz takkalı dişim. En son Mustafa'ya verdim galiba, yanlış hatırlamıyorsam. O dişinin soyu, yani onlardan çok uçurdum. Yani keşke dursaydı o kuşlar.
Evet.
Yani başka kuşa ihtiyacımız olmazdı. Ama eski kuşlar, bu dediğim kuşlar belki ayak gösteriyorlardı bazen ama ayak göstermeyen de oluyordu.
Onlar güzeldi. Ya biraz ayak gösteriyorlardı ama
Çok ha Yörük'te de uçtu bir tane.
Yörük Hakan'da da uçtu o kuşlardan. Evet.
O da sonradan gözü beni çağırdı işte, gel dedi izleyelim kuşu. Gittiğimizde sen var mıydın bilmiyorum. Uçurdu. İkinci ya da üçüncü seferine kuşu atmaca aldı. Atmaca aldı, biz tüfek sıktık.
Yok, ben yoktum.
Ayağından saldı.
Aferin, çok güzel geziyor kuş arkadaşlar.
Ayağından saldı kuşu ama yere düştüğünde boynu kırılmıştı. Gitti yani, öyle gitti. Yalan oldu.
İşte kuşçuluk böyle.
Orada da uçtu.
Bayağı bir şey yaptık. Bayağı kuş uçurduk.
Senin eski tarafa doğru bak, alıp gidiyor kafayı.
Evet.
Seferden sonra da açılıyor gidiyor. Bakalım bugün sadece bir iki defa ilk getirdiğimde iki defa falan sapıtıyor işte şeye, eserden dolayı.
Güzel gezsin.
Şu şey yok mu?
Evet.
Üçgen var ya, üçgen oraya indi bir iki defa ama iki gündür hiç inmedi.
Evet. Ha.
Ama o zaman nefes yapsın diye ilk getirdiğim sıralarda şey yapmıyordum.
Güzel.
Altına kuş salmıyordum. 2 gündür kuş salıyorum, orayı bıraktı artık.
Güzel. Bu arada arkadaşlar benim eski beslediğim yerde şurada cam var bakın.
Efendim. Ha, aldı abi. Alo. Buyurun.
Kuş oynadı ama göremedik. Ben şuraya oturayım arkadaşlar da bu tarafa oturayım. Biraz güneş olacak ama yapacak bir şey yok.
Sağ olun Yonca Hanım. Teşekkür ederim.
Ya benim eski beslediğim yer de şu caminin karşısıydı biliyorsunuz, hemen köşe.
Anladım. Ya şu an bir müşterim var ama sonra görüşsek. Ben bu numaradan size ulaşabilir miyim?
Şu cami gördünüz mü? Şu caminin karşısıydı. Orayı bıraktım. Kuşumuz geziyor.
Tamam tamam, bir şekilde bir şey yaparım. Öğleden sonra falan.
Sefere geldiğinde tekrar çekeceğiz.
Şimdi müşterim var da yarım saat.
Attı geldi arkadaşlar. Oynamadı. Denk getirmeye çalışıyorum. Birden atlıyor çünkü kuş.
Ya al işte bak. Köpek kuş salsam.
Evet. Köpekli bir bayan geldi mesela.
Şimdi burada köpek geziyor.
Bu köpek de kuş hastası.
Şimdi bu yaşlı gibi gözüküyor ama.
Direkt atlıyor, kuşların arasına giriyor. Yok yaşlı değil, kısırlaştırdılar bunu. Öküz gibi oldu.
Ha.
Bak geldi gene.
Evet kuşumuz.
Ama işte bak şimdi mesela kuş gelecek oynayacak belki.
Evet.
Ama işte bu köpek tam hedefin olduğu yerde köpek gezdiriyorlar. Bizim de değil park yani sonuçta müdahale edemiyoruz. Ne yapabileceğiz?
Tabii canım.
Ne diyeceğiz insanlara?
Oraya kakasını yaptırıyor. Tuvaletini yaptırıyor herhalde.
Ha gezdiriyor. Bak, tam bak hedefin içine sokuyor bak.
Evet.
<laughs> Şu an yere kuş salamıyoruz anladın mı? Şu an yerde kuş olsa kuşlar patı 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 patı.
Evet. Evet.
Kanatlı olanlar uçuyor. Geliyor bak yine.
Bir şey de diyemiyorsun.
Ne diyebileceğiz abi işte park yani.
Evet.
Adam sana ne kardeşim burası park ben istediğimi yaparım dese bir şey diyemeyiz yani.
Evet.
Kendi tapulu arazimiz değil.
Kaç kilometreydi buradan Lemi senin oraya?
26 kilometre abi. Net. Buradan biniyorsun gidiş geliş 52 kilometre.
26 kilometre. Evet.
50 kilometre. Yuvarla 50 kilometre.
Evet. Çocukların malzemeleri de burada, otopark full dolu.
He. <laughs> Kız bize yemek hazırlıyor ya. Onun için de şeyler var hazırlıyor.
He.
Ne istersiniz efendim diyor, geliyor bana. <laughs> Söylüyorum siparişi getiriyor hazırlıyor bana. Buyurun efendim diyor.
Bundan.
<laughs> Yeşil.
Bakın arkadaşlar bu sefer de hedefte kedi var. Kuş da geçiyor. Aferin. Hedefin ortasında kedi oynuyor. Bakın. Şimdi bu kuşun altına kuş salamaz mesela. Kuş çok güzel geziyor. Oynamaya girecek. Bir kere girdi, kaçırdım arkadaşlar. İkincisinde inşallah yakalayacağım. Yine geliyor yoldan ağrı bakın. Aferin. Aferin güzel maşallah. Evet seferini yakalayabildim arkadaşlar. İnşallah sistemini çözer, daha iyi bir seferlerini yakalarım. Geldi gene girecek arkadaşlar, sıkıştırdı kendini. Yukarıda patladı kuş arkadaşlar. Maşallah. Heyecan yaptı, yukarıda patladı. Neyse onu da çekebildim umarım. Binaların oralara geliyor. Arka taraflarına gidiyor arkadaşlar. Oradan geliyor. Aferin. Çok güzel geldi kızım be. Aferin. Arkadaşlar eser atlatmasına rağmen kuş gerçekten güzel. Maşallah. Hoşuma gitti. Bakalım. Güzel seferlerini çekeceğim inşallah. Kaçırmadan çekmeye çalışacağım sizler için. Umarım çekebilirim. Sizler de lütfen bu emeklerimizi bir like ya da bir maşallah yazarak tasdikleyebilirsiniz. Dediğim gibi artık kümes ziyaretleri, değişik kümesler de çekeceğim size. Yani herkesin kümesine gitmem de biraz seçici olurum.
Çünkü gittiğim zaman kötü manzaralarla karşılaştığım zaman ister istemez kendimi tutamıyorum. Kızıyorum kuş sahibine ya da kümes sahibine. Kümesi kötü oluyor. Kuşu işte kuşa uygunsuz şartlarda bakıyor. Ben böyle şeyler sevmiyorum. Sinirleniyorum. 3 tane derme çatma bir şey yapıp da kuş besleyene kızıyorum. Allah var. O yüzden öyle kümeslere gitmem. Ama normal kümeslere gideceğim arkadaşlar. Bakın kuşumuz buradan geliyor. Aferin. Çok güzel attı arkadaşlar. İnşallah oynamadı. Ay.
Oynamıyor her gelişinde ya.
Bu arada arkadaşlar en küçük yeğenim geldi.
Artık yavaştan kuşu salacağız.
Az onunla merhabalaştık.
Bak kameraya bir el salla Sani.
Bir el salla.
Buraya el salla.
Bir el salla arkadaşlara, buradaki amcalara. Ha. Aferin benim canım. O da buranın işte buradaki bütün oyuncakların, aparatların sahibi. <laughs> O da burada ha, restorantı var.
Restorantı var onun burada.
Kuş bu taraftan geliyor arkadaşlar.
Bir ya.
Ha.
Bu da bunun
Hadi kızım.
Hadi bir yürü gari.
Geçti. Kuşu gördük. Dışarıda patladı arkadaşlar da. Yine de çektim. Maşallah. Lemi kuş salmaya başladı artına. Uçumunu tamamlıyor kuş. Şimdi artık hedefe atlamaya başlar. Makaslı kuşlarını salıyor Lemi. Şimdi biraz seferlerine ağırlık verir artık. Bunlar hep bantlı mı?
Bunu ben Rıdvan abinin oradan getirdik abi de.
Ha. Rıdvan'ın kuşlardan mı?
Ha, ufak tefek hataları var. Orada atmaca kovalamış. Şu erkeğe mesela yarım metreye çöküyormuş. Çok iyi diyor.
Ha.
Atmaca kovaladı, ağacın içine bir soktuk diyor. Kuş diyor uçuyor uçuyor.
Ha.
Seferi yapıyor gidiyor ağaca iniyor diyor.
Ağaca konuyor.
Ama burada uçuracağım işte bunları. Birini de kaybettim dedim ya dün söyledik Atlan ben bir dişi yakaladım dedi ya.
Ha, o olabilir.
Belki de o dişi bilmiyorum, yok yani.
Olabilir.
Dişi yok. Bunu geri yerine götür hadi kızım.
Girecek kuş arkadaş.
Gelecek gelecek. Gelecek o. Bak görüyor musun? Kızmaya da başlamış iyice.
Kızmış kızmış, iyi neşesi muhabbeti iyi kuşun.
Şakşaklıyor. Alırken ötekilerin yanına rahatsız etmesinler diye salmanın ortadaki salmaya atıyorum eşiyle beraber.
Salmalıkla mı atıyor?
Orada iyi takılıyorlar onlar.
Evet. Arkadaşlar hedefte 3 tane kuşumuz var.
Dur dur gelmeyecek abi daha. Geleceğinde bayağı alçağa gidiyor. Daha tam yerinde yapmadı. Nereden geleceğini bilmiyoruz.
Şu ağacı kanatlı.
Yok kesme. Zor yeri sever kuş. Arkadaşlar normalde bu kamyonun olduğu yerden de geliyormuş da kuş.
Buradan geliyor da kamyon arkadaş baksana ağaç kadar yüksek.
Ama koma gene.
Ha geldi. Ulan.
Ay, ay korkuttun lan beni. <laughs>
Vallahi <laughs> ama ansızın geldi.
Evet.
Önce de şu şeyden geliyordu ha, bu daha burada ekelinde değil de yavruyken uçarken zeytinin üstünden dal veriyordu.
Anladım.
Yürüyordu gidiyordu. Videoları var onun da. Ulan sertçe geliyor.
Aferin, çok güzel geldi. Hah.
Baba atıyor. Baba atıyor.
Aferin maşallah. Evet, güzel bir seferini yakaladım arkadaşlar.
Atla. Sen de rahatla, biz de rahatla. İyi geldi değil mi? Bak alçağa gelince gidiyor.
Çok, aynen çok güzel geldi. Evet, güzel bir seferini yakaladık. Altında kuşu açtık. Bakalım diğer seferlerini çekmeye devam.
Arkadaş var bizim.
Atamıyoruz çünkü 2 saat şey yapmıyor. Ondan dolayı şey yaptım.
Kuş geliyor arkadaşlar.
Rıfat'a söylediydim.
Çok güzel geldi. Aferin kızıma. Aferin.
Aramış aramış söyledi beni. Tamam ben şey yaparım, bugün uğrarım.
İnmeye gelir gibi geldi ama. Aferin.
Tamam tamam bakalım. Bu numara senin mi?
Aferin maşallah.
Tamam kaydedeyim ben. Hadi bakalım Emre dedi, görüşürüz.
Güzel bir fişek daha tuttu arkadaşlar. İyi geldi gene. Gene iyi geldi değil mi oradan?
Evet iyi. O taraftan iyi geliyor değil mi?
Evet, o taraftan iyi geliyor.
Ya buradan da geliyor da bu kamyon var işte. Yoksa şuradan sıfır oturuyor. Şuraya geliyor da kamyon olunca şimdi kuşun dengesi.
Evet, güzel. Bir ara ayağını gerdi. İnmeye şey yapar gibi yaptı ama güzel yani. Güzel maşallah. Maşallah arkadaşlar. Eserli bir kuşa rağmen iyi yani. Eser atmış dişiye rağmen. Kuş dişi güzel oynuyor maşallah.
Şimdi dün Rıdvan abi şey dedi abi. Kuşa dedi aspirin ver demi dedi. İyice ha inceltir şey yapar dedi.
Aspirin kanı sulandırır. İşte basıncı düşürür. Beyine basınç gidiyor ya. Zaten eser havale geçiriyor hayvan.
Şey yapar dedi.
Ateşli hastalık.
Aynen kuş. Abi tamamen böyle tamamen yatırmadı bu kafayı.
Evet.
Dönbaş olmadı yani. Hafif yatırdı. Kümeste fark ettim lan dedim. Bu bir şeyler var bunda. Ona da kümesten şöyle salıverdim içeride.
Evet.
Hafif yana yana gidiyor. En sonda şeyde uçum küme bizim şeyde anaç kümesinde benim kapalı ya sürekli.
Evet. Evet.
Salmanın içinde tekerlek gibi olduydu bu kuş.
Evet. Geziyor, geliyor arkadaşlar. Açılıyor.
Bakayım.
Bir dahaki seferlerini çekiyoruz. Devam. Aha geldi gene. Aferin. Arkadan geldi.
İşte gördün mü? Seferden dolayı bak tersliyor bak görüyor musun?
Tersledi. Evet.
Kafayı yatırıyor kuş.
Evet. Evet. İnerse de hiç sıkıntı değil. İnebilir de. Ama inemedi. Yine yürüdü maşallah. Aferin.
Hüseyin abi fark ettin mi kuşu?
Maşallah. Evet.
Taklayı atınca
Ya dönüyor zaten. Kendi çapına bir dönüyor.
döndürüyor kuşu.
Yani kuş eser atlattığı tarafa ağırlık veriyor arkadaşlar. Dengesi kayboluyor kuşun. Ama fena değil. Güzel yani. Maşallah. Bayağı güzel kuş.
Hala uykum var senin ağzın.
Bakın bu tarafta geldi. Büyük ihtimal inmeye şey yapacak. Bugün çünkü dengesi de bozuk hayvanın. Şimdi burada kamyon. İşte hareketli bir cadde. Yine de maşallah. Şimdi gitti o tarafa bakın. Aldı başını gitti. Şimdi oradan dönecek gelecek.
Bu arada kaçırdığım seferler de oldu arkadaşlar. Telefonu powerbank'e taktım şarjı dolsun diye. Bakın böyle geziyor. Buradan geliyor şimdi. Normalde kamyon olmadığı zaman oradan geliyormuş. Hatta oradan gelmeye de çalışıyor hayvan.
Geliyor bak bak.
Ha burada bakın.
Kamyon var.
Arkadan geldi kamyonun oradan. Aferin iki. Dön. Eşek. Aferin maşallah.
Altına bir iki kuş daha atalım mı abi?
Kalkacak kuş olmasın da. İnecekse insin. Elleme. Kuş yine gitti arkadaşlar o tarafa. Camiye doğru gidiyor. Stadyumun üstünden dönüp geliyor. Erkeğe mi o? Erkeğini de saldı.
Uçtu senin ananı.
Ulan Lemi, ulan Lemi, ulan Lemi.
Ulan.
Bozduman parmaksız yavru.
Puh Allah be. Kanat yok ha. Baştan kanatları kes.
Ama işte niye salıyorum ben sana, sal, aşağı atmat.
Ama aşağı attım ya.
Kuş uçacak belli, uçar yani. Aferin dişi geldi. Geçti.
Öl oğlum sinir oldum ya. Yere çarpıyordum gene fırladı gitti ya.
Bozduman parmaksız yavru arkadaşlar. Benim kuşlardan.
Uçmaması lazım. Şu kuşu kaldıramıyorduk önce. Şimdi uçacağım diye bahane arıyormuş ya.
Ya sen o kuşları durduramazsın zehirde öyle mi? Kuşun bana uçuyorlar bunlar.
Ha onu da izlemiş olur. Kanat yok ama oyun yapar o da. O da uçar, izler, izletir kendini bak. Fazla uçmaz inşallah ya.
Kanatlar eksik. Hayır, kanadının teleğini patlatırsa fitilini o sıkıntı.
Kestim ya.
Fitil mi?
Fitil değil.
Ha.
Baştan iki tane. Son iki değildi bu.
Diğer gelen kanatları fitil mi?
O fitil değil.
Yavaştan gelen.
Sert.
İyi.
Martı bile geziyor anasını satayım bizim buralarda. Onu da izlemiş oluruz ya. Bak şimdi o güzel hareketler yapar. Onun atışı matışı böyle şöyle geliyor abi o da.
Aferin izleyek. Uç düştü.
Manevralı geliyor.
O şey yapar, pikeli gelir o. Sörfçü gibi gelir. Bu erkek olan mı?
Erkek olan abi. Dişiyi Rıdvan abiye verdim işte.
Ha.
Orada o uçuracak. Hadi hadi oğlum hadi in be.
Evet, bozduman yavrumuz da kalktı. Gezerle mi gezer, uçma yok.
Tamam attım şöyle ya.
Çıkarma ama hasta olursun. Hasta olursun.
Geliyor abi.
Aferin. Aferin sana. Hadi bir oyna eşek sıpası.
Oynar şimdi o kanatla o bile. Biraz daha keseceğim onu ya. Onun iyice tüyünü dizmesini bekliyorum.
Kes kes.
Şöyle kılıç gibi çıksın kanadı kuyruğu tertemiz.
Abi tüye giremedi bu hayvanlar. Zorlandı, çok zorlandı ya. Anlamadım.
Ya işte burada sık banyo veremiyorsun değil mi?
Aslında versek verebiliriz burada da.
Sık banyo veremiyorsun. Ver şuraya, ön tarafa sal ver. Şuraya, şu içe sal ver.
Yo şeyde de parkta da veririm ya. Daha önce verdim.
Yani. Dişinin erkeği de kalktı arkadaşlar. Kanatsız kanatsız. Bakın. Peşine kalkıyor. Vallahi o da kalktı gitti. O da gezmeye verdi kuşlarla. Üç kuş uçuyorlar.
Annem gitti de olmuş.
Bak kanatsız.
Annemi bitti öleceğim. Annem giderek doğmuş.
Ne olmuş?
Giderek.
O ne?
Giderek doğmuş.
Bakın kanatsız uçuyor. <laughs> Vay anasını ya. Dişinin erkeği arkadaşlar. Kızmış demek ki ensede. Bakın makaslı hayvan. Yarısı yok yani. Gelin eşek sıpası.
Baba.
Ha, çikolata yeriz. Ben az yerim ama, tamam mı? Benim göbüş oluyor. Bak göbüş şişiyor. Kilo alıyorum. Ben senin gibi fit değilim ki bıldıracaksın.
Canım araba nerede?
İşte burada.
Bu.
Ay oraya kondu erkek.
Bu mu? Bu mu?
Şu öteki önündeki.
Bu.
Ha o. Erkek ağaca direğe kondu arkadaşlar. Mak kanadı yok. Ötekinden hızına yetişemedi.
Ben bunu çok seviyorum.
Çok mu seviyorsun? Güzel. Ben sana çikolata aldım ama.
Evet.
Dur.
Çok.
Aferin yavru, çok güzel geldi. Bir dön lan.
Bye. Edeceğim ben.
Oo güzel. Aferin.
Baba. Bak.
Aferin, çok güzel geldi. Ben de geçtim. Aferin, dişi gene geldi arkadaşlar. Çok güzel. Aferin maşallah. Telefonu şarjda bitmek üzere. Powerbank'i de doldurmamışım. İnşallah yetecek, inişini çekeceğiz.
İşte burada. İşte.
Aferin yavru da fişek tutuyor. Ay parmaksız yavru geldi.
İşte burada.
Yavru gene geldi, inecek. Gene atladı dişi. Ha, o parmaksızmış. Aferin
Tamam hadi bak.
Aa, giriyordu vallahi.